Ben parmağımı tutayım.
Sen onu bir incelesene taşı böyle. Elini taşı.
Dur elleme. Bir dakika. Arkadaşlar ben burada buldum.
Burası. Burada böyle geçerken yani suyu bakmak için doğu tarafına doğru giderken kayalara bakıyordum işte böyle. Kayalarda bir şey yaparken oradaki ilk bulduğum şey motif gibi böyle. O herhalde istiridye, midye gibi bir şey. O gözüme çarptı. Onu aradım, ona baktım ondan sonra. Onu şey yaptım. Ondan sonra şuradan devam ettim işte. Ondan sonra sizin haberinizden sonra ben tekrar geldim baktım buraya. Bakınca işte bu son şeyleri buldum. O sizin çektiğiniz kayanın üzerindeki işte midyedir. İşte ne bileyim bazı fosil parçaları daha bulduk beraber hayatta. Bunları buldum işte. Öyle yani burada bunları buldum yani. Başka bir şey yok yani. Daha evvel burada değil ki bir deniz varmıştı herhalde yani. Dünya daha evvel biz bilmiyoruz yani. Uzmanlar daha iyi bilir. Profesörler daha iyi bilir yani. Dünya daha evvel 300 milyon yıl öncesinden bahsediyorlar. Demek ki buralarda denizlerle kaplıymıştı yani. Öbürkü daha netti. Öbürkü kaybettim. Bakalım onu bir araştıralım bakalım. Bir daha şey yapalım da. Öbürkü bundan biraz daha büyüktü hocam. Bundan biraz daha büyük. Gulik tarafı gibi geliyor bana.
Neresi?
Şu taraf boyun tarafı gibi geliyor.
Hadi kahveye mi gidiyoruz?
Boyun. Ha.
Hı?
Şöyle.
Geçelim mi kahve? Geliyoruz mu?
Çay içelim mi?